Selamlar herkese. Bugün bagel tarifi yapacağız. Yani Amerikan simidi. Haydi başlayalım. Bir buçuk su bardağı ılık suyun içerisine bir paket instant maya ve bir yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. İyice karıştırıp bir kenara kabarmaya bırakıyoruz. iki yemek kaşığı tereyağını bir tavada eritiyoruz ve onu da soğumaya bırakıyoruz. Bir kabın içerisine dört su bardağı unumuzu koyuyoruz. Ben yüz seksen gram kullandım. Yani klasik bir su bardağı boyutunda. dört su bardağı unumuzu ekledikten sonra havuz şeklinde unumuzu açıyoruz. Kenarlarına bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Kabaran mayamızı ekliyoruz. Ve soğuyan tereyağını da ekleyip önce kaşıkla daha sonra elimizle iyice yoğuruyoruz. Ben bu tarifi deneyip denememekte çok kararsız kaldım ama denedikten sonra hiç pişman olmadım. Umarım siz de denersiniz ve bu lezzeti tadarsınız. Gerçekten çok lezzetli. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Kahvaltı sofralarınıza çok yakışacak bir tarif. Hamuru güzelce toparlıyoruz. Toparladıktan sonra beş dakika boyunca yoğuruyoruz. Evet, hamurumu toparladım ve beş dakika yoğurdum. Yumuşaklığını görüyorsunuz. Hamuru toparlayıp yuvarladıktan sonra leğenin dibine tereyağı sürüyoruz. Ben maalesef çekmeyi unutmuşum ama lütfen siz unutmayın. Tereyağını birazcık kabın içerisine, biraz da hamurumuzun üzerine sürüyoruz ve o şekilde mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuzu haşlamak için bir tencerenin içerisine suyumuzu alıyoruz ve kaynatıyoruz. Hamurumuz mayalandı.
Ağzını açtıktan sonra şöyle bir havasını alıyoruz. Maya kokusunu çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz yağlı. Lütfen o püf noktasını atlamayalım. Mandalina büyüklüğünde bezeler kopartıyoruz. Benim bagellarım on adet oldu. Siz daha küçük yaparak daha fazla bagel yapabilirsiniz. Yuvarladığımız hamurun ortasından parmağımızla bir delik açıyoruz. Bu şekilde tepsiye diziyoruz ve on dakika mayalandırıyoruz. Tekrar hızlandırmış bir şekilde gösteriyorum. Hiç zor bir tarif değil. Kesinlikle herkesin yapabileceği bir tarif ve kesinlikle güzel sonuçlar alacağı bir tarif. Tepsimize dizdik. on dakika tepsi mayası veriyoruz. Bu arada yumurtamızı da çırpalım. Yumurta sarısının içine üç yemek kaşığı su ekliyoruz. Ve çatalla iyice çırpıyoruz. Hamurlarımızı haşladıktan sonra süreceğiz yumurta sarılarımızı. Şimdilik bir kenara alıyoruz ve hamurlarımızı haşlamaya geçiyoruz. Hamurumuzu attıktan sonra bir dakika bekletiyoruz. Çevire çevire pişiriyoruz bir dakika ve bir dakika sonunda alıyoruz. İkinci hamurumu da attım. Onu da aynı şekilde pişiriyorum. Bütün hamurlar bitene kadar pişireceğim böyle.
Evet, bütün hamurlarımı pişirdim ve tepsime aldım. Birazcık soğuduktan sonra üzerlerine yumurta sarılarını sürüyorum. Ve bagelların üstüne susam, çörek otu serpiyorum. Daha sonra üzerlerine ay çekirdeği serpiyorum. Bu tamamen zevkinize kalmış. İsterseniz serpmeyebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlara bir emojinizi bekliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Ay çekirdeklerini de serptim ve iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında pişirdim. Pişmiş halleri de bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok nefis görünüyor. Kahvaltıya değişik tarif arıyorsanız tam size göre bir tarif. Mutlaka denemelisiniz. Bu lezzetten mahrum kalmayın. İç yapısını da şu şekilde göstereyim. Deneyen herkesten yorumlarını bekliyorum. Herkese afiyet bal şeker olsun. Tekrar görüşmek üzere.